Merhaba arkadaşlar. Bir pazar gününde beraberiz. Hava kapalı. Hafif hafif yağmur çiliyor. Biz şu anda Çeşme'nin gözdesi Ilıca plajındayız. Kış aylarında Ilıca plajı nasıl oluyor? Size onu göstermek istiyorum. Görüyorsunuz sahil bomboş, sessiz. Deniz hafif dalgalı. Dinleniyor. Yazın yorgunluğunu atıyor arkadaşlar. Kendi kendini temizliyor. Yazı hazırlıyor. Plajımız bomboş. Kimse yok. Çeşme'nin göz bebeği. Türkiye'nin Maldivleri. Ilıca plajı. Arkamızda eski Sheraton Otel, yeni Swiss Otel'in inşaatı son hızla devam ediyor. Kış aylarında buralarda her tarafta inşaatlar devam ediyor. Son sürat. Yaz ayları geldiğinde bu inşaatlara ara veriyorlar. Sezon bittiğinde tekrar devam ediyorlar. Arkadaşlar sahil gördüğünüz gibi çok sessiz. Kimse yok. Kafa dinlemek için mükemmel. Görüyorsunuz yağmur sularının yaptığı iz var. Kimse yok. Bomboş sahil. Sessiz, sakin, huzurlu bir deniz kendini temizliyor. Adeta yazı hazırlıyor kendini. Yazın burası tekrar cıvıl cıvıl olacak. Sizleri bekliyoruz. Şimdi sahilin ön taraftaki yolu göstermek istiyorum. Merdivenlerden çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi caddelerde tek tük insanlar var. Kimsecikler yok. Bomboş. Yazın adım atacak yer olmuyor. Arabadan, insandan yürünecek yer olmayan yer şu anda bomboş. Kimsecikler yok. Üstten sahili görüntüsünü yapalım. Daha sonra videomuzu sonlandıralım.
Karşıda Altınyunus. Çeşme'nin ilk en büyük oteli orası. Orası da inşaatı devam eden Swiss Otel. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlu pazarlar diliyorum.